Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, saygıdeğer protokol mensubu misafirlerimiz, değerli davetliler, sevgili öğrencilerimiz, kıymetli bağışçımız ve basınımızın güzide mensupları. Üniversitemizde bu kaynakların tükenmemesi ve gelecek nesillere daha yeşil bir dünya bırakabilmek için tüm çalışmalarını özveriyle sürdürmektedir. Programa geçmeden önce sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı seslendirmeye davet ediyorum. Değerli katılımcılar, sizlere kısaca ağaçlandırdığımız bölgeden bahsetmek isterim. Hocalı Anıtı ile İncesu Deresi arasındaki arazinin erozyon tehlikesini önlemek için bölge ağaçlandırılmıştır. Öncelikle ağaçlandırılacak alana ulaşabilmek için bin beş yüz metrekare yol ve toprak kaymasını önlemek amacıyla da dört bin beş yüz metrekare teraslandırma çalışması yapılmıştır. Bu kısa bilgilendirmeden sonra günün anlam ve önemine binaen konuşmalarını yapmak üzere on dokuz Mayıs Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Yavuz Ünal Hocam'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurun hocam.
on dokuz Mayıs Üniversitesi, arkadaşımız Green Metric'ten kısaca bahsetti. on dokuz Mayıs Üniversitesi sekiz bin sekiz yüz dönüm gibi bir alanın içerisindeki önce ormanların sıklığının alınması, arkasından nitelikli, e, ağaçlandırma politikası sayesinde bütünüyle yaşayan bir kampüse, bütününde yaşanılan bir kampüse dönüştürme çalışması oldu. E, iki bin yirmi bir yılında Green Metric'in uluslararası şeyine baktığımızda iki bin yirmi bir yılında beş yüz on dokuzuncu sırada olan on dokuz Mayıs Üniversitesi kampüsü, on dokuz Mayıs Üniversitesi üç yüz altmış dördüncü sıraya yükselmek suretiyle iki üç yıl içerisinde ciddi bir ivme kazandı. Özen gösterildi. Ben burada, e, İbrahim Bey'e, bağışçımız olan İbrahim Bey'e özel olarak teşekkür ediyorum. Babasını hayırla yad ediyorum. Bedeni ticaretini vakıfla perçinleyen, ticaretiyle, e, ticareti kadar yaptığı, e, hayri hizmetlerle de kendisinden bahsettiren, e, bir, e, büyüğümüz.
İbrahim Bey'e hakikaten çok teşekkürlerimi sunuyorum. Erdem adına böyle çok güzel bir babaların hayrına bunu inşallah gerçekleştirmiş oluyorlar. Yalnız patron, hemen söyleyeyim. Buraya bu fidanları falan dikiyorsunuz ya ağaçları.
Burada fabrikaları da dikmeye başlayacaksınız demektir. Vakti geldi Sayın Bakanım. Sanayi alanları arttı. <laughs> Samsun bereket demek. Bu berekette, bu iklimde inşallah hocamızın da ifade ettiği gibi bu Samsun on dokuz Mayıs kampüsünü çok daha güzel yerlere taşıma noktasındaki gayretleriniz dolayısıyla da tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Tüm heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Selamlama konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi Samsun Milletvekilimiz Sayın Mehmet Muş'un kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Teşekkür ediyorum. Hem yatırımlarıyla hem ülkesine karşı olan sevgisiyle bu ülkenin topraklarından çıkmış ve bütün yatırımlarını bu ülkenin topraklarına yapan bir girişimci, müteşebbis, başarılı bir iş insanı olarak bir taraftan da sosyal faaliyetlerden, sosyal çalışmalardan hiç vazgeçmiyor. Geçen sene yine bu sefer de Trabzon'da bir daha büyük ölçekli bir sosyal yardım, okul, bir kampüs şeklinde bir çalışması vardı, bir bağışı vardı. Hayırsever bir iş, iş insanımız. Allah gönlüne göre versin. Bahtını güzel eylesin hep. Ve daha nice nice Türkiye'nin büyümesine katkılar sağlayacak yatırımlara imza atar inşallah. Bazen konuşuyoruz kendisiyle. Ben Ticaret Bakanı olduktan sonra tanıştık. Ee, ve yaptığı yatırımlarla göğsümüzü kabarttı. Ve şu an inanın düşündüğü ve planladığı yatırımları böyle paylaşsak, anlatsak gerçekten Türkiye'nin ufkuyla, Türkiye'nin geleceğiyle ve Türkiye'nin büyümesine o kadar büyük katkı sağlayacak yatırımlar ki gerçekten sizlerin huzurunda kendisine ayrıca burada bir kez daha teşekkür ediyorum.